Olabilir. Otizmin günümüzde bilinen tek tedavisi ise erken tanı ve farklılıktır. Bizler de eğitimciler olarak bu farklılık hareketinin bir parçasıyız.
Eksiklik olarak değil, farklı bir yetenek olarak bakmaya çalışın. Şimdi
Okulumuz kurulduğu iki bin iki yılından günümüze kadar yirmi yıldır sadece otizm tanılı öğrencilere hizmet vermektedir. Bu yılda otizm tanılı seksen beş öğrencimiz ile eğitim öğretime devam etmekteyiz. Kendi alanında Türkiye'nin en büyük kapasiteli okullarından biri olarak ilimizde ve çevremizde çok önemli bir ihtiyaca cevap vermekteyiz. Otizm spektrum bozukluğu doğuştan gelen ya da yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan, diğer bireylerle iletişim kurmayı zorlaştıran ve engelleyen karmaşık nörogelişimsel bir problem olarak ifade edilmektedir. Dünyada her altmış çocuktan biri otizmli olarak doğuyor. Otizmin görülme sıklığı günümüzde pandeminin de etkisiyle çok büyük bir hızla artmaktadır. bin dokuz yüz seksen beş yılında her iki bin beş yüz çocuktan birinde otizm tanısı konulmaktayken günümüzde ise Dünya Sağlık Örgütü'nden alınan verilere göre her altmış çocuktan biri otizmli olarak dünyaya gelmektedir.
Samsun'da Dünya Otizm Farkındalık Günü nedeniyle bir araya gelen otizmli öğrenciler izleyicilerden büyük beğeni topladı. Birlikte şarkılar söyleyen ve çeşitli müzik aletleriyle gösteri yapan öğrenciler izleyicilerden alkış topladı. Etkinlik sonunda farkındalık oluşturmak amacıyla pasta kesilerek kırmızı renkteki balonlar öğrenciler ve protokol üyeleri tarafından gökyüzüne bırakıldı.
Haydi çocuklar hep birlikte. Evet, çekiyoruz. Teşekkürler.